Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Milli Piyango çekilişimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Yine çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinemizde Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilmiş çekiliş makineleri. Şu anda şeffaf tüplerimizde toplarımız bulunuyor. Toplarımız da yayın öncesinde yetkilerimiz tarafından tartılarak kontrol ediliyor ve yetkilerimiz canlı yayın boyunca da bizlere eşlik ediyorlar. Bugün bizimle olan isimleri sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, siz de hoş geldiniz efendim. Ve Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Sayın Kurt, eğer hazırlıklarınızı tamamladıysanız çekilişimizi başlatabilir miyim?
Çekilişe başlayabiliriz lütfen.
Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Bugün sevgili izleyenler, büyük ikramiyemiz tam olarak 20 milyon TL. Birazdan büyük ikramiyemizin çekilişini gerçekleştireceğiz ama öncesinde iki amorti numaramızı belirliyor olacağız. Amorti numara çekilişlerimizin detayına geçmeden önce önemli bir hatırlatmayı yapmak istiyorum. Canlı yayınlarımızı Milli Piyango Online.com üzerinden veya Milli Piyango YouTube kanalı üzerinden seyredebilirsiniz. Yine bir başka hatırlatmamızda Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızı indirerek de uygulamamız üzerinden hem dilediğiniz oyunu oynayabilir hem de oyunlarımızın sonuçlarını yine bu uygulama üzerinden kontrol edebilirsiniz. Bu iki hatırlatmamızın hemen ardından amorti çekilişlerimizi saatlerimiz 17.32'yi gösterirken stüdyomuzda başlatıyoruz. İlk amorti numaramızı 6. küremizden çekiyor olacağız ve 0 ile 4 numaraları arasından ilk amorti numaramızı belirliyor olacağız efendim. Sonra da ikinci amorti numaramızı 5. küreden 5 ile 9 numaraları arasından çekiyor olacağız. Bilenlerse 80 TL ikramiyenin sahibi olacaklar. Evet, şimdi 6. küremiz hazırlanıyor amorti çekilişimiz için. Toplarımız hazırlandı. 0 ile 4 arasındaki toplarımız ve ilk amorti numaramızın çekilişi başlıyor. Makinemiz el değmeden çalışıyor her zaman olduğu gibi. Bakalım ilk numaramız ne olacak?
3 oluyor ilk amorti numaramız. İkincisi için 7. küremiz şimdi hazırlanıyor. 5 ile 9 arasındaki toplarımız da 7. küremizde hazırlandı. 9 oldu ikinci amorti numaramızda sevgili izleyenler. Şimdi en heyecanlı an, çünkü 20 milyon TL'nin sahibini ya da sahiplerini belirleyeceğimiz büyük ikramiye çekilişimize sıra geldi. Bu defa elbette ki tüm kürelerimiz aktif olacak ve sizler biletinizin tamamındaki numaraları eş zamanlı olarak kontrol ediyor olacaksınız. Söylediğim gibi ikramiye miktarımız da tam 20 milyon TL bugüne özel olarak. Çekilişimiz başlıyor efendim. Herkese bol şans diliyorum. Saatlerimiz 17.34'ü gösteriyor. Tüm kürelerimizde toplarımız hazır. Hava akımıyla karışmaya başlıyor. Ve yan yana gelecek şekilde numaralarımız şöyle. 1, 4, 4, 1, 4, 8 ve 7 oluyor. Evet, bir kere daha tekrar edecek olursak 20 milyon TL'nin şanslı numaralarını 1, 4, 4, 1, 4, 8 ve 7 bugünkü Milli Piyango çekilişimizin şanslı numarası oldu sevgili izleyenler. Böylece Milli Piyango çekilişimizin 21 Haziran 2021 Milli Piyango çekilişimizin sonuna geldik. Ama bugün Milli Piyango şans oyunları devam ediyor olacak. Bu akşam saat 20'de önce 10 numara çekilişimiz var canlı yayında ve saat 21.30'da tarihin en yüksek büyük ikramiye miktarıyla çılgın sayısal lotoyla bizler karşınızda olacağız. Ben çekiliş heyetimize çok çok teşekkür etmek istiyorum. Her iki bölümde de bizlere eşlik ettikleri için ve son bir hatırlatmayla yayınımıza şimdilik veda ediyoruz. www.millipiyangoonline.com'dan Milli Piyango şans oyunlarına dair merak ettiğiniz her şeyi bulabilirsiniz. Saat 20'de görüşünceye dek hoşçakalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.